Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Umarım çok ama çok iyisinizdir. Bugün daha önceden yapmış olduğum seramik zürafa saksımı boyayacağız. Bunu sizinle beraber yapmak istedim. O zaman başlayalım. Normalde zürafaların ten renkleri açık tonlarda, açık kahve tonlarında. Bu tonu yakalamak çok kolay değil. Birebir aynısını tutturmak da mümkün değil. Dolayısıyla ben elimdeki ten rengini biraz beyaz yardımıyla daha da açmak istedim. Bu şekilde tercih ettim. Üzerine de kahverengi benekler yapacağım. Boyamayı yaparken bir yandan malzemeler ve yapılış aşamalarıyla ilgili bilgilendirme paylaşmak istiyorum. Eminim aranızda ilk kez seramiğe başlayanlar vardır. Bu bilgilendirme onlar için faydalı olacaktır. Kil malzemelerimi Trendyol'dan sipariş ettim. İçinde 6 kilogram kil, düzeltme aletleri, kesici aletler, sünger gibi malzemelerin bulunduğu bir paket olarak elime ulaştı. Bu paketin bir markası yok arkadaşlar. Dolayısıyla size şu markadır diyemiyorum. Ama tabii ki linkini aşağıya bırakacağım. İsteyen inceleyebilir. Fiyatı da 65-70 lira civarlarındaydı. Yeni başlayanlar kendilerine böyle bir paket alabilirler. Yani içinde hem kilin bulunduğu hem de malzemelerin bulunduğu bir paket sipariş edebilirler. Bu paket için tek şikayetim şu arkadaşlar. İçerisinde kili nasıl kullanmam gerektiğiyle ilgili ya da malzemeleri nasıl kullanmam gerektiğiyle ilgili bilgi veren bir yazı yoktu. Dolayısıyla ben de kendim araştırmaya başladım. Kil nasıl pişirilir, ne kadar sürede pişirilir, ne kadar sürede kuruması gerekir, ne kadar sulandırılması gerekir gibi birçok bilgi edindim. Burada en büyük sıkıntı tabii ki kilin pişmesi. Çünkü normal şartlarda kil 900 veya 1000 derece gibi özel fırınlarda pişirilmesi gerekiyor. Acaba kendi evimizdeki fırın yeterli olur mu diye düşündüm ve bunu da araştırdım arkadaşlar. Evimizdeki fırınlar ne yazık ki özel fırınlar kadar yüksek derecelerde pişirme özelliğine sahip değiller. Dolayısıyla özel fırınlarda pişirilmesi gerektiğini üstüne basa basa söyleyen videolar izledim. Özel fırını olan atölye bulmak gibi bir durumum söz konusu olmadığı için evimdeki fırınımda denemeyi karar verdim. Denedim, pişman değilim. Evimdeki fırınımda yaklaşık 1-1,5 saat kadar piştiler. Kırılma, çatlama gibi olumsuz etkiler yaratmadı. Boyamayı bitirdim arkadaşlar. Beneklerini oluşturmaya başladım. İçini de ten rengine boyadım. Kahve tonunda boyam yoktu. Bu yüzden sarı, yeşil ve kırmızı renklerini karıştırıp kahve tonunu elde ettim. Sizler de bu şekilde kahve tonunu elde edebilirsiniz. Kırmızıyı sarı ve yeşile göre biraz fazla koyduğum için daha çok kırmızı ağırlıklı bir kahve tonunu elde ettim.
Bu arada zürafanın bacaklarını da yapmıştım. Tam bir zürafaya benzemişti. Ama kilinden mi bilmiyorum. Ne yaptıysam, ne ettiysem o bacaklar bir türlü gövdeye yapışmadı. Yapıştı sandım, kuruduktan sonra elime aldığımda elimde kaldı. Tekrar denedim, tekrar kırıldı. Ben de bu sefer komple bacaklarını söktüm ve düz bir zemin olarak tekrardan altını düzleştirdim. Bu yüzden bacaksız zürafa olarak saksı görevini en iyi şekilde üstlenecek. Bunun üzerine saksımın bacaksız olduğunu kabul ettiğimde karşıma bir video çıktı arkadaşlar. Bu videoda herhangi bir hayvan figürünün gövdeye nasıl yapıştırıldığının anlatımı ile ilgili bir videoydu bu. Videoyu izledikten sonra şunu gördüm. Aslında çok basit bir yöntemi varmış ve bunu bir sonraki saksında, bir sonraki hayvan figürüyle ilgili seramik çalışmamda deneyeceğim. Ve bunu tabii ki sizinle paylaşacağım. Boyama işleminin sonuna gelmekteyiz. Son olarak zürafanın yüzünü oluşturacağım. Gözlerini, kulaklarını ve ağzını çizip boyadıktan sonra zürafamız saksı olarak kullanıma hazır hale gelecek.
Ve işte zürafamız saksı olmak için hazır.